Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte cooking Simulator oynuyoruz. Evet. Öncelikle bu oyunu bilmeyenleriniz için yemek yapacağız. Yani adı üstünde ya. Biraz da İngilizce bilin abi yani. Bununla ben ç- Oy. Şarkı müthiş. Tamam. Uçak modunu al. Evet, uçak modunu almayı unutmuşum, özür dilerim. Şimdilik ne yapacağız? Burada bir şey zamanı var. Öğrenme zamanı. Bak burada limon da varmış. Limon burada yok muydu lan? E burada da var. Ne gerek var oğlum? <laughs> Tamam tamam. Burada bir. E burada da bir. Oğlum ne saçma şey. Neyse. Şimdi burada bir ocak var abisi. Tamam mı? Burada bir ocağımız var. Burada bir tence tencere var. Bir yerleştirelim abi. Burada bir tane tavamız var. Hop. Burada da bir tane kızartma tavamız var. Yani o kadar şeyiz ki. Kızartma tavamızla normal tava ayrı yani. O kadar diyeyim. Öncelikle tanıyalım abi yerimizi. Şu an her şeyi buraya böyle koydum. Burada bir blenderımız var. Burada bir kızartma yerimiz var. Bu dilim, dilimleyen bir makine çok güzel. Burada bir mikrodalga fırınımız var. Vallahi bunların ne olduğunu ben de kaç senedir oynuyorum da hiç öğrenemedim yani. Neyse devam edelim. Burada da kızartma yeri var. Burada bir iki tane fritözümüz var ha. Sonra burada televizyon falan var. Burada siparişi yukarıya gönderiyoruz. Ondan sonra burada böyle bir yer var. Kapağı falan açılıyor. Garip. Burada bir tele burayı anlattık. Şimdi buraya gelirsek burada meyve sebze manav yerimiz var. Burada bir tane elektrikli süpürgemiz var. Burada bir bitkimiz var. E, buralar tabaklar, mabaklar işte burada e, ne, neydi bunların adı ya? Baharatlarımız var. Burada ayçiçek yağımız var. Bu ne? Acı biber. Bu ne? Bunu ben de bilmiyorum. Şurayı bir açalım bakalım. Burada bir limon var. Burada ne var? Bu ne? Ha, krema var. Burada chicken bu ne ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Burada bir somon var. Burada bir alabalık var. Herhalde yani balık. Öyle işte. Evet. <clears throat> Heh. Özür dilerim. Şimdi başlayabiliriz. Hemen şuradan bir görevimizi alalım.
Hah. Ne? Bunu mu yapacağız? Tamam. Öncelikle oyunu bildiğimden, yani havalıyım biliyorum. Siz, siz bilmiyorsunuz. Biliyor da olabilirsiniz. Neyse şimdi. <laughs> Şuradan bir şeyler almamız lazım. Çünkü buradan alırken alıp gitmek çok uğraştırıcı bir şey. Önce abi şuradan leğen, ha leğen. Gerçekten bir leğen yani. Şimdi ne var bunun üstüne bak. Aha, televizyon kırıldı. Bir şey olmaz. Limon var abi. Al limon şuradan. Hadi al bir tane daha. Tamam. Şuradan bir balık al. Aldım iki tane. Şuradan şunları bir alalım. Sizce balığı kızartarak mı yapayım yoksa yağda mı yapayım? Balık burada bir dur, burada gözükmez şimdi. Kırdık tabii ekranını. Dayı bu yağda şey yapıyor bence. Ya da gel biz hiç uğraşmayalım. Şuraya şunları bir dizelim. Yağda direkt kızartsa ben ya da yağda kızar. Ben bunu atıyorum şeye. Haydi. Bu pişe dursun. Şun, şurada çok güzel bir alet vardı diyorum ya. Bak böyle her şeyi çok milimetrik düzen şey yapıyor, dilimliyor. Ya bıçağa gerek bile kalmıyor. Bunları koy böyle. Bunu gene buraya koyduk. Hop. Sen gel böyle. Bu arada bu şey sevilirse Cooking Simulator, bunun şeyi de var. Pizza, pizza yapma şekli falan da var. Her şeyi var. Çok güzel bir oyun. Ya ben bunu çok beğeniyorum şahsen. Aa, şimdi bak. O bunu açmamız iyi oldu. Şimdi öncelikle biz ilk seviye olduğumuz için şimdi bu ne? Domates çorbası. Aynen. Bir tane domates çorbası yapabiliyoruz. Burada bir bu yapacağımızdan yapabiliyoruz. Burada bu ne? Bu da somon. Şunun bir ingredients'ı yani e, tarifine bir bakalım. Tomato, onion, onion, chicken, e, tamam. Domates ve soğan abi. Kapa. Domates, soğan. Bunu nasıl çeviriyorduk ya? Hayır. Uhu. Tamam. Hii, kızardı bu. Bu niye ısınmamış?
Ya ben bunu elden bile elleyebiliyorum ya, o kadar yani. Ben bunu kızartarak yapacağım, olmalı çünkü bu. Gel. Şimdi bir ne kadar göz kararı koyacağım aga yani. Hop, oy. Of, yeter, seksen sekiz milim. Yeterince fazla bile oldu hatta. Ben sinirlenince ne yapacağım biliyor musun? Hayır ya. Hı, vuruyorum. Vurdum. Dayı niye kırılmıyor ya? Ta oha buradaymış. Dedim Backrooms'a gitti. Hayatımda hiç Backrooms oynamadım. Garip geldi değil mi? Bana da garip geliyor. Abi saçma sapan oyunlar oynayacağıma gelir böyle güzel güzel oyunlar oynarım. Uhu. Mesela leğenin içinden limonu elden çıkarmak yerine böyle yapmak benim için çok da eğlenceli. Anlıyor musunuz beni? <laughs> Şimdi şuradan krema alacağız bir tane. Krema gel. Bir de buradan bu garip şey gel. Bir de bah. Hı. Şifa da atacağız şimdi. Bu oldu mu? Açmamışız ki hoca. Tamamdır, hadi, haydi kolay gele. Şimdi bunu da yapacağım, yapacağım. Ne kadar gelsin? elli gel, hatta yüz gelsin. Okey, yüz bir. <laughs> Her şey ona, hayır hayır hayır. Her şeyi bir şeyle bağlamam peki. Uhu. Bundan elli koyacağım. Tamam. Bu arada şu an her şeye göz <laughs> kararı. Bunların hepsini oh hey maşallah. Oh. Şimdi bunları ne yapacağım? Bunun içine koyacağım. Ya böyle çorba mı olur diyor. Oluyor yani. Fizik. Kimya, biyoloji. Biyoloji. Bu pişiyor. Hadi kapatım, kapattım seni. Siz hatta şöyle yapayım. Alayım bunu elime. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Heh. Ya dayı. Şimdi bunun içine su koyacağım. Dayı sen bir... Ya gir içeriye, çık dışarı, benim asabım. Sinirlendim. Şimdi bunu ağzına kadar böyle şey dolduracağım. Bu arada bunun içindekileri hiç çıkartmayacağım. Ya domatesmiş, domatesmiş. Oğlum israfa ne gerek var?
Hı. Şimdi bunu oh hey maşallah oh. İsrafa ne gerek var diyoruz. Ne kadar da döküyoruz yani. Vallahi reis yani. Olmuyor böyle dediğini duyuyorum. Oluyor. E yapıyoruz işte <laughs> oğlum yani. Nasıl olmuyor? Şurayı bir sileceğim. Çok sinirim bozuldu. Aa, bunun zamanı bitiyor. Aa, ben tabak getireyim o zaman. Uçak geçti. Gel. Pişti mi? Pişmiş. O sulu sulayı maşallah. Ah. Oh mis gibi oldu vallahi da billahi da. Şöyle şunu da koyalım şuraya. Oh bak. Adam yiyemeyecek. İzle. Tamam, çok güzel. Haydi dayım şifalı yemek. Bir tarafı pişmiş, bir tarafı pişmemiş. Adam az mı az pişmiş mi seviyor, çok pişmiş mi seviyor bilmiyorum. O yüzden yani bir tarafını pişmiş, bir tarafını pişmemiş yaptım. Burada bayağı bir şey kaçırmışız. altı dakikada yapmışız garip bir şekilde. kırk bir şey birim almışız. Bu kırk dolar olsun. Cent mi? Cent değildir ya. Hadi cent olsun abi. Uhu, tamam sen geleceksin. Bu olsun. Hı? Neyse neyse. Halüsinasyonlar görünür. Bunları dolaba kaldırmakla uğraşmayacağım gerçekten. Şuraya şuraya koyacağım. Tamam. Şimdi somon mu yapacağız dayı? Şifa dağıtıyorum yeğenim. Aa dur, şeyden katmayı unuttuk. Şifa koymayı unuttuk. Ha. Şundan. Bu şifa. on gram koysam yeter, on bir gram. Gram deyince de aklıma Breaking Bad geldi. Söylemeyeyim şimdi. Neyse. Bundan yirmi koyacağım. yirmilik rakı sanki. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Piş, piş, pişti. Pişti. Hop, alabilirsin. Sen burada duruyorsun. Domates, biber, patlıcan. Şimdi bunu güzelce bir şey yapacağım ben. Şifa dağıtıyoruz usta. Bunu yiyeceğim.
Şimdi ben leğenimi almayı unuttum. Benim leğenim nerede? Ah, leğenim burada. Evet, birazcık sesim düştü. Özür dilerim. Bilmiyorum neden. Alıştım herhalde. Vallahi okul sonrası da çekilmiyor biliyor musunuz? Patates mi var bunun yanında? Aynen. Patates. Potato. Ay, kaynatayım alın birkaç tane patates. Tuz içeride var. Başka alacağım bir şey yok. Potato, bibo, patlıcan. Bunu bence kızartabilirim. Tamam, bu kızarıyor. Tamamdır. Hı. Tamam. Şimdi bunun içine su koyacağız. Hayır hayır. Pa- Oo yok, patates düşmesin. Ben öyle fazla suyu... Aa, yanıyor yanıyor. Harbi yanıyor. Harbiden yanıyor. Patateslerim daha önemli. Evet oğlum, o daha önemli. Neyse neyse, koştum. Geldim. Seni bir çevirsek mi? Oo, olmadı. Heh. Hı. Dayı ne yaptın? Şimdi tersiyle de koyacağım ki tersiyle tam yarım pişsin abi. Aynen. Bu ne? Limon. Ben şeyi kaynatıyorum. Kaynıyor. Gel bakayım sen. Oh hey maşallah. Şunun üstüne koy bakayım. Yok hayır, dökme dökme. Hayır dökme ya. Ana. Allah. Bravo ya. beş yüz milim gitti ya. Yani olmaz öyle şey. Çok ayıpladım. Yok. Bunu buna koyabiliyor muyuz? Hah. Koy hepsini koy. Oo.
Ben konuşmayı unuttum. Sıkıldım, ne yapayım, öyle şeyler yapıyorum. Şu pişi ana yandı bu. Bunu direkt böyle servis etsek ne oluyor? Fırlatsak şunu. Olmuyor. Ha, kızara dursun bu arada birazcık. Al tabağa. Bir tane de patates al. Hı. Veli başkan geliyor. Veli. Oy. Şimdi video bitsin mi bitmesin mi? Vallahi on altı dakikadır video yapıyormuşuz. Ya bu benim için ilk video için gereksiz fazla bir şey olmuş. İki tane teslimat yaptık. Yani sipariş verdik. O zaman arkadaşlar bir tane daha balık geldi. Zaten onu yaptık. O zaman siz kendinize iyi bakın. Ben de daha iyi videolar için önümüze bakalım. Haydi o zaman görüşürüz.